Meltem, senin yaptığın neydi cuma günkü? Onu sorayım o zaman ben sana.
Hangisi?
Oh oh döndüm bana doğru, çatla çatla aldım. Neydi o?
He, çatla demedim ya, oh dedim.
Yo, yaptın şimdi.
Çatla yaptım mı ya?
Yaptın.
Niye öyle bir şey yaptın o zaman?
Nasıl belli kıskandın, nasıl belli çatladın.
Jürimizden Allah razı olsun.
Oh canıma değsin.
Ben de seni çatlayacağım.
Oh.
Bir gün gelecek, ben de seni çatlatacağım.
Oh sana da oh.
Yalnız Meltem.
Herkesten böyle bir şey beklerdim.
Benden beklemezdin.
Ama ben senden kesinlikle bu tarz bir şey beklemezdim.
Evet. Niye?
Ve şunu da söyledim. Keşke dedim 2'yi dedim Denizlere verseydim de 1 dedim Meltem'e verseydim. Bunu da ben söyledim yani.
Zaten 2 verdin bana.
Tamam, 2'yi sana verdim, 1'i onlara verdim.
Evet.
Çünkü puanlarınız çok yakındı ve jürinin kullanacağı 30 puan vardı.
Tamam. Evet. Evet.
Alisa o gün çok...
Bak, senin problemin ne biliyor musun Şebnem?
Bak, tamam bir dinle.
Senin problemin sen puanları topluyorsun, topluyorsun.
Bir dinle.
Kim yakınsa ona göre puan veriyorsun insanlara.
Bak bir dinle. Hayır. Hayır, ben asla cuma günü...
Adaleti kendince kendin dağıtıyorsun.
Bak, hayır.
Sen bunu yapamazsın canım, tamam mı?
Hayır, bak benim puanımı normalde sorgulayamazsın.
Ben oraya dönüp senin yaptığın, senin dağıttığın adaletle olmuyor diye ben oh yaptım sana.
Tamam mı?
Sen kendince evde hesaplıyorsun, düşünüyorsun.
4 gün boyunca bak 4 gün hiç kimsenin puanını da hesaplamadım, pardon da.
Ha bu mu yakın? Bizim niye o zaman diyorsun Deniz'le sen yakındın?
Ben kendim bak
Hadi elbiselerinizi şey yapın ya. Konuşma yerine bunlar ne yapıyorlar?
Bir de konuşacaklar onlar.
Bir dakika şurayı bir dinleyelim.
Ben sana bu yüzden sinir oldum.
dinlemiyorsun.
Lafınızı bölüyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Dinlemiyorsun.
Bu hesaplamıyorum o ben inanmıyorum. Herkes az çok.
Herkes hesaplıyor ya. Herkes her şeyin farkında.
Herkes az çok hesaplıyor bir kere. Yani onu geçin yani.
Geçmiş ola artık. Sonraki gelen puanlara bakın siz.
Ya şimdi Meltem almış ikinci altını. Güle bak, güle güle kullanın.
Evet yani he.
Hiç sıkıntı yok bak hiç.
Aynen.
Ama kalkıp orada yorum yapması bizi çıldırtıyor. Şahsen kendi adıma konuşayım, beni çıldırtıyor. Aldın güle güle kullan yavrum, sen hak ettin, sen aldın, bitti.
Ama konuşulanlara göre şey yapıyor Naciye, öyle
He
Nasıl şey
deme.
o da yani.
yapıyor, nasıl?
Bir dakika bir şey
Allah aşkına
Ya tamam
söyleyeceğim.
Suzan abla yani lütfen.
da durduk yere mi konuşuyor Meltem?
Nasıl?
İlla ki bir şey diyoruz ki ona göre konuşuyor kızcağız.
He yani. Konuş.
Şimdi o gün jüri altını boynuna takarken bir şey mi
Yani Meltem de
Tamam bir dakika bir şey
dedik Suzan abla?
yok şöyle demedi lan.
söyleyeceğim Suzi sana. Peki Meltem'in Şebnem'e dönüp oh oh demesi yok, Şebnem'e döndü oh oh
Bir tek Şebnem'e demedi aslında. Gelinlerin hepsine bir dedi o.
Suzan abla
Yok.
dedi.
Meltemci olmuş şimdi, tamam
Yok yok
Yok ben
Meltem'e doğru yürü.
Meltemcilik.
şey
Evet yok.
Naciye bak yanlış anlıyorsun.
Neden öyle yaptı yani onu merak
Yani kalktı altını aldı,
Ya
ediyorum.
ikinciyi alıyor. Güle güle.
bilmiyorum aralarında ne şey var.
Oh demesi ne demek? Jüri tam puan, jüri bilmem ne puanı. Bize verince kötü puan da sana verince mi adil puan oluyor?
ya öyle de siz yani hep herkes yanlış anladı.
Bir
Ben vallahi
Herkes hesaplıyor puanlarını.
ikincisi bak.
kendime anlatacak şeyim yok.
Bir ikincisi bak bir ikincisi her ne olursa olsun yaptığın hareket hiç hoş bir hareket değildi.
Ben hesaplamıyorum. Bana sürekli söylendiği için ben aklımda tuttum bu haftaki planı, puanı. Evet. Bak dinlemiyorsun.
Yok 200 bak dinledim ben seni, dinledim.
Şebnem hayır dinlemedin.
Ayrıca sana diyorum ki Alisa o gün çok üzgündü. Şimdi şöyle bak, mantıken düşünsen 4 versem sana ya da 5'i sana vermiş olsaydım sadece 130'la o kolyeyi takmayacaktın da 135'le takacaktın.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Puanın işte bak anlatmak istediğim tam olarak bu.
Anladın mı? Bak hayır. Bak senin yaptığın, bak
Çektiniz değil mi? Anlatmak istediğim tam olarak bu. Kendi kendine puanları hesaplıyor. Kendi kendine yargı dağıtıyor.
canım benim. Canım benim. Bak yüksek puan versen de hayır, yüksek puan Versem de, düşük puan versem de sadece 100 küsür puanla bu sonuç elde ediliyor.
Kendi kendine sen bunu alsan iyi olurdu, sen bunu. Şebnem Yapma Allah'ını seversen. Alisa'nın üstündeki Alisa o gün mutsuzdu. Canım sen bana gelip dedin mi?
Biraz bunu düşünüp bizim aramızdaki diyalog olmuş olsaydı terbiyesizliğine devam ediyorsun hala.
Ya sus. Tamam sen konuş hadi. Konuş konuş sen. Konuş.
Ondan sonra diyorsun ki ben saygısız değilim, ben terbiyesiz değilim.
Bu nedir ya? Allah bir sus da bir konuşayım. Evet değilim.
İnan bak bu da biliyor da şey puanlara.
Aynen. Yani zamanlarını konuşmayla harcıyorlar.
Kıyafet seçeceklerine birbirlerine yiyorlar.
Ondan sonra da kızı...
Senin için iyi oluyor işte. Senin gelin de giyinir çıkar güzel güzel.
İşte ben de onu anlatıyorum.
Senin için iyi yani.
Ne diyeceğimi biliyorsun çünkü.
Bak ben seni dinledim.
Konuşturmuyorsun Şebnem. Yok konuşturmuyorsun.
Burada bıdır bıdır konuşan sensin.
Konuş.
Lafın bitmeden lafa giren sensin.
Bir sus bak anlatayım. Bir sus tamam bir sus anlatayım.
Tamam dinliyorum. Anlat.
Anlatayım bak şimdi.
Anlat dinliyorum.
Kendi kendine puanları hesaplıyor.
Ben buradayım.
Kendi kendine puanları hesaplıyor. Diyor ki sen alırsan şu olur.
Bak adıma konuşma ama kendi kendine deme.
Ya bir sus diyorum. Kendi az önce demedi mi? 35 puandın sana 5 verseydim şu olurdu.
Canım sonuca göre konuşuyorum.
Bu nasıl bir matematik Allah için maşallah tebrik ederim ya.
Sonuca göre. Sağ ol canım benim.
Kendi kendine Alisa'nın o kıyafetine eğer adaletten bahsediyor ya Alisa'nın o kıyafetine gitti yüksek puanı verdi.
Üniversitem de bitti, lisem de bitti.
Niye biliyor musunuz?
Bak adaletten bahsetmiyorum.
Deniz'le benim puanımı düşürmek için kendince bence hırs yaptı. Dedi ki ha ben alamıyorum ikinci kolyeyi.
Evet son gün ya.
İşte ben de onu anlamadım.
Son gün. 4 gün boyunca 5 verdin işte bak fesat düşünüyorsun anladın mı?
Tamam teşekkür ederim. Sen çok iyisin. Ben yarışmaya dönüyorum hadi.
Fesatlık yapıyorsun sen.
Tamam.
Evet evet Meltem katılıyorum sana. Onun yüzünden biz de altını kaybettik zaten. Şebnem yüzünden.
Kız Meltem doğru
Aynen öyle.
Alisa yarışmacı değil mi?
söylüyor da şey yapıyor ha.
Tamam da olmamış kıyafete verdi.
Siz yani
Alisa oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok perişandı kız.
Alisa hayır.
Hayda.
Şu an haksızlık yapıyorsunuz. Alisa o gün gerçekten Filiz Akın gibiydi.
güzeldi.
Hayır işte değildi.
Güzeldi.
Evet.
Hayır Gülşah Saraçoğlu bile dedi.
Yalan mı? Kim?
Yanından bile geçmemişsin dedi.
Evet çok güzeldi.
Bir peruğu
Ya kim
Yok bu
almışsın kafana takmışsın.
benzedi? Hepimiz benzemedik.
benim kendi fikrim. Bu
Bak benim için ne benim sözüm önemli. Ben kendi adıma ne sizlerin. Benim için Gülşah Saraçoğlu'nun söylediği.
ya ona bakarsan hepimiz.
Kadın söyledi. Dedi ki peruğu başına takmışsın kesinlikle değilsin dedi.
Şey bir dakika. Huriye'nin Naciye bir dakika aşkım.
Benim hiç güzel değildi.
Huriye'nin Banu Alkan'la alakası yoktu.
Ah he.
Beni konuşturmayın şimdi.
He.
Abiye tarzı bir şey arıyorum. Ya kırmızı ya da siyah renklerinde tercih edeceğim. Çünkü ilk yıl dönümümüz oluyor. Aklımda bir şeyler vardı. Umarım ki onları yapabilirim.
Bir şey söyleyeceğim bak Deniz'in giydiği kıyafeti giyiyor.
İzleyip bacım izleyip gelmişsiniz bizi. Ne giydiysek artık giyersiniz geriden.
Ya gördün mü işte Meltem'in gerçek yüzünü?
He he.
Gördük gördük çok şükür onu da gördük.
Sizinkiler melek yüz.
Ben diyorum ki kendi kendime Meltem böyle bir kız değil, sinirlenmiştir. Belki hani herkes çok üstüne geldi falan böyle davranmıştır. Meltem'den bir şey bekliyorum hala vızıldı kendini savunuyor burada.
Ay Allah'ım gene yediler birbirlerine bunlar. Kız bak yeni geline bak gayet kendine güvenli. Siz yiyin birbirinizi, hepinizin ayağını kaydıracağım yürüyüşü içinde.
Evet evet izlemişler gelmişler.
Ya şimdi
Hay Deniz'in giydiği kıyafet bu.
Evet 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 Deniz'in.
Bak hani Deniz rakip aldım dedi ya onu sanki izliyor gibi.
Hatırlıyor, ben hiç hatırlamıyorum. Ha. Ama yani Deniz'in giydiği kıyafetle gelmesin yani başka kıyafet giysin ki. Tamam Deniz'i rakip alsın ama.
Hayır bu bugünkü konsepte uymuyor bu.
izleseyiz.
Bir yerde astrolist olarak mı çıkacak? Bunu derim eğer giyerse bunu.
Ya şeye gidiyor. Evli mi kızımız? Nişanlı galiba değil mi?
Nişanlıymış.
Pardis bu kadar kavga ediyorlar kendi aralarında, paylaşamadıkları bir şey var. Fakat ben sana bir tüyo vermek istiyorum. Onlar kendi aralarında kavga edip sonunda yeni geleni gönderiyorlar. Gerçekten iddialı mısın?
Elimdeki olan <laughs> elbiseden belli değil mi? İlk başta onu söyleyeyim. İkincisi gerçekten kendime güvenerek ben buraya geldim. Ve gördüğüme kadar aralarında bir yarışma oldu da ama benim gibi böyle savaşarak ve yarışmak olmadı. Çünkü ben buraya üzülmeye değil de üzmeye geldim gerçekten.
Oo, Mertcan'ın falan gözler kaşlar oynadı.
Sizin kızınız da mı arkadaşmış gelininiz?
Evet.
Öyle tanıştılar oğlunuzla.
Arkadaşlar. Evet, tanıştılar.
Anlat da biz de dinleyelim nasılmış.
Yani biz 7 yıl bundan önce Türkiye'ye yerleştik. Orada Sinop'ta biz kızıyla tanıştık yani.
Kız da yabancı değil mi?
Evet, o da benim memleketimden.
Nereli siz? Nereli?
İran.
İran'ın kızları çok güzel, gözleri falan.
İnşallah tamamına erer.
Sen konuşurken çok dikkatimi çekti. Piercing mi var burada?
Evet.
Ay çok yakışmış ama çok güzel bir anlamsın.
Teşekkür ederim.
İnşallah ayağını kaydırmazlar. Kız gelin buraya gelin.
Bir de kızımızın babası Hollanda'dadı.
He.
Buradan onlar ikisi evlendiklerinden sonra yurt dışına gidecekler.
Anladım. Hayırlısı olsun.
Ben evlilik yıl dönümü kutlamadım. Ama ister miydim? Tabii ki de isterim. Çok üzülmüyorum. Böyle boş ver diyorum. Yani kutlasak ne olacak, kutlamasak ne olacak diyorum. Ama sonra söyleniyorum tabii sonra da. Diyorum ki mesela sen bildiğinden niye söylemedin, yani kutlamadın falan filan. Öyle <laughs> söyleniyorum.
Duydun mu Alisa ne dedi?
Duydum.
Haklı mı?
Sonuna kadar haklı. Benim oğlum bir odun.
Ona rağmen akıllanmıyor. Hiçbir şey de yapmıyor mu?
Yok, yapmıyor.
Kız siz ne konuyu...
Buradan seslenmek ister misin? Artık kıymetimi bil.
Kız kime seslendiriyorsun? Lerzan mutlu oldu.
<laughs>
Ona seslenir misin? Emre gelin bir dakika gelin.
Lerzan'ın.
Abo, böyle güzel kıza.
Kalas.
Değil mi?
Cidden kalas.
Yani bir gül yani değil mi? Bak kadın doğruya doğru
Odun yani.
Doğru.
diyor evet.
Ben hep Sergen'i kenara çekiyorum. Oğlum al sana bir şey kız, evlilik, yıl dönümü, doğum günü.
Değil mi?
Gizli gizli çekiyorum. Şimdi Sergen'i bağlarız yani. Söylüyorum.
Doğrudur anacığım.
Odun Bu erkeklerde var bu yani kalaslık.
Bak sen nasıl diyorsun ben evlenme yıl diyorum. O içinde kalıyor.
Onun içinde olsa senin demene gerek yok zaten.
Evet.
Kendileri hatırlamaları lazım.
Aynen öyle.
Evet.
Kendileri kutlamaları
Erkek yani oğlan
Bunu benim dememle değil
lazım.
Evet.
ki.
Yani
kendisi bilecek.
Bu erkekler niye böyle?
demeyle olmaz. Taşıma suyla değirmen dönmez. Bu kadar basit. Herkesin içinden gelecek.
Aynen öyle.
Bu erkekler
Evet.
İçinden gelecek.
niye böyle?
Neye sesleniyordunuz?
Ya çok üzüldüm. Diyor ki 6 senedir evliyim diyor. Eşim diyor hiçbir gül bile almadı diyor evlilik yıl dönümünde.
Sesleniyorum. Kocanın adı neydi?
Değil mi? Değil mi Lerzan Hanım?
Ben sesleniyorum. Çok sinirlendim.
Buyurun.
Sergen.
Neydi?
Seni Allah yer yesin Sergen.
Ya şu güzeller bak.
Sen nasıl bir kocasın ya? Bir tane gül.
Evet.
Ayol eve giderken birinin bahçesinden, tabii ayıptır koparması da, ama kökü onlar da çıkar gene, sen bir tane yolu ver. Ay yazıklar olsun.
Değil mi? Ben de çok üzüldüm.
Ben şimdi biz yokmuşuz gibi, sen çek şuradan bir de seslendirtiyor falan.
Ben gideyim.
Biz yokmuşuz gibi Sergen'e buradan bütün serzenişini lütfen kameraların Mertcan'a, kız sinirlen.
Ben şimdi kıyafetlerimi deneyip geleyim.
Evet git biraz yakına.
Ama ben çok sinirlenmem böyle. Çok söylenirim sadece. Yani sinirlenirim.
Söylen.
Sergen şimdi.
Sirgen. Evet.
Sergen artık evlilik yıl dönümünü kutlamasan yani ben de sana bir daha hediye almayacağım.
Yani her şey değil yani.
Hiç hoş bir şey değil.
Değil. Ya bak görün o kız ya, öyle etmesi yani.
Hiç hoş bir şey değil.
Bir gül, bir gül ne kadar, bir kırmızı gül al, kırmızı gül.
Evet, evet, bir gün.
Al bir dışarı çıkar, bir yemek yedirsin.
Bir yemek yesinler ya.
Ha bir yemek ya öyle diyor
Al.
Ay Deniz'im çok güzel oldun bir tanem.
tabii.
Ay çok beğendim ben seni.